Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi en son Goblin etkinliğinden kalan core'ları açacağım hesaplarla. Ninja'mızda şöyle 400, 528 tane soylu core var. Yani 200, 300, 450 tane de normal var. Ametistler falan var işte, ametist çıkan core'lardan. Sura'yı da göstereyim. Şöyle Sura hesabına daha çok, yani 600-900 tane soylu kor var. Şöyle 229 tane Daemonistler'den var. 482 tane de normal kor var. Aşağı yukarı yani 2500 kor var. Bakalım kaç won çıkaracağız. Deneyelim arkadaşlar. Bayağı uzun sürer bunları açmak. Ben açıyorum bunları yavaştan. Arkadaşlar şöyle 260 tane kor kaldı. Şimdilik durum bu. Enderler doldu. Yakut'la elmasın da yontulmuşları var. Atmadım yukarı. Elmas dolacak zaten. Bunlar da önceki yani simya sürelerini uzatmak için Goblin etkinliğinden çıkardığım antikalar. Bakalım. Ya bunları da hesaba ekleyeceğim kaç won çıkardığıma. Bakalım şöyle atalım beraber birkaç tane. Çok fazla var ya. Gerçekten çok uzun sürüyor. Yani bu kadar fazla beklemiyordum. Geçme oranları çok kötü değil. Hatta yani beklediğime sevindim. Güzel antika geliyor. Şöyle elmaslar güzel geçti. Yakutlar asıl para yapacaklar bakalım. Elmas şu anda 1.20 civarı. Tabi çoğu insan benim gibi beklettiyse birden bir won'a bile düşebilir. Daha da aşağı düşebilir hatta. Gayet iyi şekilde elmas çıkardık. Şöyle yakutları da deneyelim beraber. Güzel, ilkini aldık. İkincisini aldık. İki tane yaktık ardı ardına. Üç tane yaktık. Dört tane yaktık. Yakut kötü gidiyor ya. Geçti. Yandı. Yakut kötü. Yakut'u çok yaktı ya. Bir tane daha aldık. Şuradan bir tane daha verirse. Tabi elmasa göre Yakut baya kötü. Şöyle yeşimler var. Çok çok kor çıkıyor arkadaşlar gerçekten. Yeşim oranları düşük. Ender'i az geçti çünkü. Daha diğer çarda duruyor. Çok fazla kor var gerçekten. Bakalım, benim tahminim yani 150 won civarı çıkması lazım diye düşünüyorum. Goblin eventi gerçekten çok karlı bir eventti ya. Hiç hayatımda böyle bir event görmemiştim gerçekten. Artılı lokmaların fiyatı 25M. Yani biz 500-600 tane lokma kastık sadece oradan. Güzel para bıraktı yani 150-200 won para bıraktı. Bir de 20 günlük bir event alt tarafı arkadaşlar.
Yani bu kadar kor vermeye aslında şuraya bir tane hızlı arındır butonu olsaydı güzel olurdu. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar. Güzel geçiyor ya. Bakmıyorum ama ne kadar geçtiğine. Zaten az kor kaldı. Şu safir, grena ve yeşimleri işlenmemişlerini daha çok üste atmayacağım. Simya sürelerini uzatmak için. Bakalım safir de gayet iyi çıkmış. Şöyle kalanı ben kendim atayım arkadaşlar. Sizi daha çok oyalamayayım. Arkadaşlar şöyle açtım Ninja'daki bütün korları da. Ametist'ten bir tane çıkardım. Bütün korlar bitti şu anda. Ender seviyesinde şöyle dolu. Yakut geçmiyor. Yakut'un oranı kötü. Şöyle arındıralım biraz. Elmas fena değil ama. Elmas güzel, yeşim kötü. Yani bizim için önemli olan yakut çünkü yani bir yakut 4-5 yeşim parası ediyor zaten. Bakalım elmaslar bunlar vermedi, kaldı böyle. Yakut az çıkmış zaten. Hem az çıktı korlardan hem de çok yakıyor. Son yakutu da verdi. Güzel güzel geçti antikaya. Bakalım yeşimler. Yeşimler zaten önemli çok. 60 M falan iyice düşük yani piyasaları. Bir de az geçiyor iyice. Hatta hiç geçmiyor neredeyse, bakar mısınız? Ya 12 yeşimden daha değerli şu anda blok verdiği için. 4 tane yeşim çıktı. Bunları da ben atayım arkadaşlar. Arkadaşlar Ninja'da son durum bu. Hepsini attım antikaya. Elmas 31 wonluk elmas çıkmış. 37 wonluk yakut. 13 wonluk yeşim. 12 wonluk safir. 11 wonluk grena. 12 wonluk 12 çıkmış. Bir tane de ametist çıktı. Bu da 6 won yapıyor. Toplam 122 wonluk simya çıkarmışız. Bakalım surada daha çok. Yani surada da 150 çıksa 350 wonluk simya. Çok mükemmel bir para ya. Benim için şimdi biliyorsunuz arkadaşlar bende mat simya seti var. Yani elimdeki silah ortalama bir silah. Üstümdeki itemler ortalama bir itemler. Yani 50 STR'lik itemleri daha dizemedim. Yani yavaş yavaş dizen biri olduğum için 350 won benim için güzel para. Yani bakalım ama tabi surada şansı bilmiyorum. Şimdi karakterin de şansı olduğu için şimdi ona geçeceğim. Bakalım onda nasıl olacak durum. Arkadaşlar şöyle sura hesabının korlarını da bismillah deyip açmaya başlayalım. Ninja'daki korları 40 dakikada falan açmışım toplam. Bakalım bu ne kadar sürecek. Bunda daha çok var. Yani bunda 200 bundan, 200 bundan, hatta 100 de bundan aşağı yukarı 500-600 kor daha fazla var. Bakalım. Ben açayım bunları arkadaşlar. Göstereyim ara ara. Arkadaşlar şöyle soylu korları ellemeden ender panelimiz böyle. Galiba Ametist bir tane deneyebileceğiz.
Önceden kalan simyalar da dediğim gibi Goblin simya süresi uzatmak için Goblin etkinliğinden çıkanları kullandım yine. Onları da bu hesaba ekleyeceğim. Bakalım şöyle Yakut az çıkıyor. Yani Yakut neredeyse yarısı kadar çıkmış diğer simyaların. Biraz deneyelim. Bu hesabın şansı Yakut'ta daha kötü Ninja'ya göre. Umarım elmas şansı Ninja gibidir. Çünkü Ninja'da elmas bayağı güzel geçti. Şöyle elmasları aldık. Asıl soylu korlardan zaten ender çıkıyor. Çok güzel elmas almışız bu arada. Gerçekten çok fazla sayıda. Bakalım Yakut nasıl? İlki geçti. Yandı. Geçti. Güzel. Gayet iyi. Bir tane daha. Galiba bu çarın da Yakut'u antikaya geçirme şansı güzel. Değil mi? Çok fazla geçti. Gerçekten 6 tane Yakut çıkardık buradan. Şöyle Ametist'i de beraber deneyelim. Bu geçerse 6 won yapıyor. 3 Yakut parası. Gayet iyi. Bunu da geçirdik. Diğerlerini ben deneyeyim arkadaşlar. Sizi oyalamayayım. Bakalım yeşim nasıl ama. Yeşim diğer hesapta çok kötüydü. Gayet iyi duruyor ama acaba bunları efsaneviye denesem mi? Bu videoda denemeyeceğim ama siz yorumlara yazın eğer izliyorsanız. Devam edeyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar bütün korları bitirdim şimdi. Şöyle ender durumumuz bayağı iyi. Yakut güzel var. Bakalım antikalar da sağlam çıktı bu hesapta. Yani demin Ninja'da denerken yanlış bir fiyat söyledim sanırım. Ninja'da 120 çıktık. Yani bunda da 130 çıkarsak 250 won falan gelir aşağı yukarı diye düşünmüştüm. 350 demişim. 350 gelmez. Bakalım şöyle antikaları atalım beraber. Yani yakutlu elmasları deneyelim beraber. Bakalım diğerlerini ben kendim atayım. Uzun sürüyor çünkü gerçekten. Ya bu hesapta bir saat falan sürmüştür atmak yukarı. Güzel antika geçiyor yalnız. Bakalım şöyle iki tane daha verir mi acaba buradan? Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Bir tane daha alamadık. Yakut güzel ender çıkmış ama inşallah antikaya yakmaz. Çok güzel para verebilecek kadar ender var burada. Güzel geçiyor gerçekten. Bu hesabın Yakut şansı Ninja'dan daha iyi. Yani Ninja'da Yakutları çok yakıyordu. Bu hesap güzel geçiriyor. Tabii geçiriyor derken <laughs> yakmaya başladı. Bakalım buradan kaç tane daha alabiliriz. Bir tane daha verir. İki tane. Bunu da verir mi acaba? Verdi. Çok fazla <laughs> yakut çıkardık bu hesaptan gerçekten. Güzel yakut çıktı. Diğerlerini deneyeyim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar şöyle bitirdim. Çok güzel çıkardı bu hesap. Bakalım bunları hesaplayacağım şimdi. Bir tane ametist çıktı. Şöyle neredeyse doldu envanterler. Ben bir hesap yapayım. Arkadaşlar şöyle hesapladım hepsini. 31 wonluk elmas çıkmış. 62 wonluk yakut çıkmış. Yakut gerçekten güzel çıktı. 15 wonluk yeşim var. 13 wonluk safir. Grena, onyx, ametist bir tane var. Toplam 161 wonluk simya çıkarmışız Tura hesabında. Ninja ile birlikte 283 won para yapıyor toplam. Bence gayet iyi. 20 günlük, yani günde 1 saat 1,5 saatlik Goblin eventi ile bazı günler katılmadım hatta. Bu kadar para yani çok güzel bir para. Bu oyuna daha çok zaman ayırabilen insanlar var. Yani günde bunu 5-6 saat yapan insanlar 1000 won para çıkarmıştır. Sadece simyadan. Güzel para. Yani bu Goblin eventine bir de 2K hep yatırıyorsunuz başlangıçta. Yani yatırmadan da yapabilirsiniz de. 2K hep fiyatı 30 won olsa yani 250 won'a sadece simya parası 280 won. 250 won temiz kar kalıyor. Ki bunun içinde efsunlar, arttırmalar. Yani oyun çok uzun süre yetecek. En az 2 sene yetecek arttırma kağıdı var. Efsunları kullandım gerçi, güzel bir şey gelmedi ama şanslı olanlar bununla güzel bir şey getirebilir. Bunun yanında lokmalar geldi. Yarım envanter dolusu ejderha tanrıları geldi. Gayet iyiydi arkadaşlar. Devam edelim içeriklerimize. Arkadaşlar şöyle sonunda en sevdiğim kuşağı aldım. U bandı. Yani bunun görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Oyunda en sevdiğim kuşak bu. Çoğu çıkmıştı. Çoğu sattık 105 won'a. Ben de bunu aldım. 45 won falan bu. Hem ucuz. Bakalım 19 emiş. Yani güzel fiyata aldık. Şöyle birkaç kere deneyelim. 6 tane kuşak aldım. Buna bir de silah ayarlamak lazım. Şöyle deneyelim bakalım. Geçecek mi? 21'e çıktı. Güzel. Gayet iyi bence. 21'e çıkması bile güzel. Hatta bir geçip 25 geliyormuş. Yandı. Yani bir kere bir kuşak denemiştim. 22 oldu. Emekliyor ama gayet iyi. 22 oldu. Yani bu fiyata kaç? 6 tane kuşak aldım. Tanesi 3,5 won'dan. 6 kere 3 18. 20 won desek gayet iyi. Bakalım bir daha geçecek mi? 22 yandı. Bir geçip 25 gelirse o kadar da gelmez ama şansımız yoktur. Yani 22 bile benim için yeterli. 19'dan 22'ye çıkardık. Yaktık. Gayet güzel oldu. Bunu şimdi bakalım Zodiac Yay ayarlamaya çalışacağım. Gayet güzel oldu. 22 oldu. Bir Zodiac Yay vardı depoda. Belki onu basarım ya da bir 40 ort civarı satın alırım. Bakayım ben bir depoya arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Ninja'daki Efsunlarla şöyle bir yay getirmiştim. 36 ort delicili falan. Birazcık hazırlık yaptım. Sandık olacak sandım falan. Bakalım artı basacağım.
Belki artı 8'de bile emdirebiliriz. Yani çünkü bunu şimdi element atılacak, 6-7 atılacak. Yani şu anda bunları yapamayabilirim. Yani kuşak boş kalmaması için belki artı 8 halinde bile emdirebiliriz yani bu halde. Ama önce bir bakalım artı 8 deneyelim. Artı 8 geçirebilirsek. Artı 5 yaptık. 6'ya geçiremedik henüz. Yapıyoruz ama bakalım. İnşallah bizi yormaz bu kuşak. Kuşak diyorum, yay. Artı 6 yaptık. Artı 7'ye deneyelim. Geçiremedik. Kötü oldu artı 7. Titan X'ler gerçekten çok pahalı. Neredeyse 2 won'a çıkmış Titan X'lerin fiyatları. Artı 3'e kadar düşürdük. Allah Allah. 5 yaptık. 6 oldu. Acaba 7'ye demirciyle mi denesek? Demircimiz de az. Yine yapamadık. 6. Bütün Titan X'leri bitirecek galiba. Artı 5. Artı 6 oldu. Güzel, 7 yapabildik son Titan X'le. Şöyle 8 deneyelim. Çok iyi, artı 8 yaptık. 9 gelir mi acaba? Deniyorum arkadaşlar. Ah be, keşke 9 geçseydi. Şöyle bir daha demircili deneyelim. Yapamadık. Biraz Titan X alayım arkadaşlar. Yani tekte 9 geçseydi çok güzel olurdu. Arkadaşlar şöyle aldım biraz sandıkla Titan X. Bakalım artı 7'ye geçirebilecek miyiz tekrardan? Yani sanmıyorum, biz şansımızı kaybettik ama güzel, 7 yaptık. Parşömenle mi deneyelim? Parşömenle deneyelim. Geçiremedik. Kötü oldu. Yaptık bir daha. Artı 4'e kadar düştü. Bakalım ben biraz uğraşayım bununla. Arkadaşlar yayı geçiremedim. Yani biraz para harcadım ama geçmedi. Bir 50 won falan zarar ettik oradan. Bakalım ben de belki kuşaktan yana şansımız vardı dedim. Biraz daha kuşak aldım. 22'ymiş de kalmıştı bu. Bakalım belki 25 yapabiliriz. Yani 25 bilmiyorum da 24 falan olsa bile güzel olur. Deneyelim şöyle. 22'de kaldı. Geçmedi. Bakalım umarım geçirebiliriz bir tane. Yine 22. Tekte 25 gelirse gerçekten çok güzel olur. Bastım bir daha. 22 oldu.
Yine yaktık. Yani 22'den sonra galiba geçme oranları çok azalıyor. Vurdum. Geçmedi. Hadi bir kere geç ne olur. Vurduk, yandı. Yine 22. Değişmedi. Şöyle bir daha basalım. Değişmedi. Olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Geçiremedik. Sonra yine deneriz bunu. Bakalım, devam edelim. Arkadaşlar şöyle birazcık hidra sandığı aldım. Bakalım bunları açalım. Metal çıkarabilecek miyiz? En son çok güzel kar edememiştik. Ya kuşak çıkarsa da olur ama geçit bileti aldık. Kötü ruhlar lazım. Bir tane kuşak geldi. Güzel. Bakalım ya buraya kaç won harcadık? 4 sandık. Orada vardı. 10, 20, 25 sandık desek. Kaç para? 3M'den 7,5 won 8 won civarı. Yani bir metal çıksa nötrler bizi. 2 metal kâra sokar. Güzel, ilk metali aldık. Bakalım ya kötü ruhlar zaten çıkan şeyi karşılıyor. Diğer eksiği. Bir tane kuşak geldi. Tabi bir metal daha alırsak güzel kâra sokar. 11 won para yapar. Kaplanlar artık para etmiyor zaten. Zihin taşı. Mavi inci geldi. Süs taşı geldi. Geçit bileti. Bir tane daha metal vermeyecek galiba buradan. Sandık beyaz inci geldi. Son sandık. Taş sanatı. Ayakkabı. Güzel bir tane 5.5 won eder bu. Kuşakları deneyelim. Arkadaşlar şu kuşakları atalım bakalım. Geçecek mi? Yani geçerse 3.5 won falan ediyor şu anda kuşaklar. Vurduk, yandı. Bakalım depoda vardı galiba, onu alayım. Arkadaşlar depoda varmış bir tane, onu da aldım. Bakalım deneyelim. Kral kuşağını deneyelim bakalım geçerse. Güzel geçirdik. Kaç emiş geldi acaba? 15 emiş. Atarız pazara. Yani 5.5 won, 3.5 da bu ise 9 won para yapar. Güzel. Zarar etmedik. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle birazcık safir aldım. Yani en son Goblin'den çıkardığımız safirleri satmadım daha doğrusu. Bakalım atalım işte beraber. Evet atalım arkadaşlar. Şöyle ilkini geçirdik. Yani 3 taneden bir tane geçse zarara sokmaz bizi. 2 geçirdik, 2 yaktık. 2 geçirdik, 3 yaktık. Şu anda 0 galiba. Yakıyoruz. Bakalım. Güzel bir tane aldık, bir tane yaktık.
Yani oranlar normal ya şu anda. Böyle giderse bizi zarara sokmaz. Bir geçip bir yandığında. Ama şöyle bir arda arda geçiremedik. Yaktık bir tane daha. Güzel. Yaktık. Bir tane geçti. Lycan Savaşçı Ninja. Üste gidelim bunları arkadaşlar. Şöyle vurduk. İlkini yaktık. Güzel savaş Sura Ninja. Bu güzel para edebilir arkadaşlar. Güzel bir tane daha geçirdik. Bunları atsak mı acaba? Bir tane daha deneyelim. Güzel. Artık devam etmeyelim bence. Çünkü bunları yakar. Yani kârda gibiyiz. Ben bir hesaplayayım. Arkadaşlar şöyle bir hesap yaptım. Aşağı yukarı şu 10 won'dan gider gibi duruyor. Yani baktım 11 won'a var. 10 won'dan atarız pazara. Yani 20, 26,5, bir 6,5 7 won karımız var. Güzel. Fena değil. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle 190 tane kar tanesi sandığı biriktirdim. Bakalım bunları açalım beraber. Bunların içinden küçük kutsama çıkıyor değerli olarak. Ondan sonra ejderha tanrıları markalar çıkıyor. Bakalım küçük kutsama çıkarabilirsek güzel sayıda 6-7 atarız itemlere. Güzel, ilkini aldık. Markalar üst üste biniyor galiba. En son geldiğinde binmiyordu. Çok güzel olmuş envanter bakımından. Çünkü Goblin etkinliğinden de bayağı marka geldi. Efsun da çıkıyor galiba bunlardan, değil mi? Efsun arttırma çıkıyor. Fasulye çıkıyor. Yeşil iksir. Güzel, fena içerikleri yok ya. Bize asıl ihtiyacımız olan şey küçük kutsama ve markalar. 2 tane oldu. Bakalım. Tabi bunların geçme oranları da çok düşük olduğu için 3 tane oldu. Yani 10-20 tane çıkartırsak belki bir kere değiştirebilir itemleri. 5 tane oldu. Şöyle hızlı hızlı açalım. 6. Güzel. Hız iksir de çıkıyor. Yeşil iksir, kutsama kağıdı, bağlı kutsama güzel çıktı. Yağma kartı çıkıyor. 8 tane küçük kutsama çıktı toplamda. 9 tane küçük kutsama çıkardık. Bakalım 33'er 30 33 tane marka çıktı ve saldırı ve savunma çıkıyor. Hayat çıkmıyor galiba bundan. Ya da üstümüzde var mı acaba hayat markası? Yok. Çok iyi. Yani ihtiyacımız olan markalar çıkıyor. Saldırı ve savunma markaları. 30 ve 33 tane çıkmış. Çok güzel bir şey arkadaşlar marka. Yani artık sınırsız marka kullanabiliyoruz gibi bir şey bu. Hız iksirleri çıkmış. Bunlar çok önemli değil ama küçük kutsamalar var. Bunları deneyelim bakalım. Hangi itemimize denesek acaba? Ayakkabımızda, ayakkabıya deneyelim. Yani ayakkabıya 50 STR falan getirebilirsek ya da zümrüt küpeye. Ninja'da kullanırız. Şöyle atalım. Değişmedi. Yine değişmedi. 2 saniye buzun gücü geldi. Ya 5 saniye olsaydı para ederdi ama 2 saniye para etmez. Yine değişmedi. İkinci eklenen bonus zehre karşı koyma. Yani bir 50 STR falan gelse güzel güzel olur da. Bunlar değerli değil. Sonuncuya attık. Sonuncu da değişmedi. Arkadaşlar kısıtlı sandıkları da böyle. Yağma kartı çıkıyor içinden. Yani bunları biriktirebilirsiniz. Bunları zaten satarız satıcıya. Video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.